Gıda fiyatlarındaki artışı önlemek adına mesela biz et süt kurumu olarak kendi kuzu etiyle ilgili fiyatlarımızda %25 indirim yapacağız.
Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişci 3 Ağustos'ta katıldığı yayında küçükbaş et fiyatlarında %25'lik indirim olacağını bu sözlerle duyurmuştu.
Bugünden itibaren, yani yayınlandığı tarihten itibaren bunu gündeme getireceğiz. %25'lik bir kuzu etiyle ilgili.
Çeşitli ziyaretlerde bulunmak üzere Aksaray'a giden Bakan Kirişci burada indirimle ilgili detayları paylaştı.
Küçükbaş hayvan yetiştiricisinden aldığımız hayvan fiyatlarıyla ilgili, hayvan eti fiyatlarıyla ilgili, canlı, karkas bunlarla ilgili biz orada herhangi bir indirime gitmedik. Biz oradan elde etmiş olduğumuz etin vatandaş tarafından tüketimi aşamasında %25 indirimi getirdik.
İndirimin sadece perakende satış fiyatında olduğunu vurgulayan Kirişci, indirimi istismar edenlere karşı tedbir aldıklarını vurguladı.
Bazı çevreler bunu istismar ediyor. Bunun gerekli tedbirleri aldık. Onlarla ilgili iş ve işlemlerimiz devam ediyor. Bunu speküle eden, buradan kendilerince bir başka noktaya bu işi evirmeye çalışanların bilsinler ki bu devlet gerektiğinde her türlü tedbirleri almıştır. Bundan sonra da alır ve alacaktır.
Üretici ve tüketicinin yanında olduklarını söyleyen Kirişci, indirimle iki tarafın da kazanacağını belirtti.
Biz aslında küçükbaş hayvan üreticisine iyilik yapıyoruz. Yani o et tüketilirken doğal olarak küçükbaş hayvan kesilecek. Bu hayvanlar da bizim üreticilerimizin ürettikleri olmuş olacak.
Bakan Kirişci ayrıca buğdayla ilgili de açıklamada bulunarak arz konusunda bir sıkıntı olmadığını söyledi.